Revenger Online severler veya Knight Online fark etmiyor, şu an mobilde Revenger Online üzerinden Rogue Assassin kırk beş level'den itibaren kasma, level yükselme incelemesi yapıyoruz. Char kırk sekiz level ve üstünde item yok, sade takılıp yavaş kasabileceği gibi her partinin arananı okçu olarak bir partiye girerek daha hızlı level yükseltebilirsiniz. Sorulan sorulara bakarsak nerelerde kasabilirsiniz? Daha verimli nasıl level yükseltirsiniz? Kısaca hem deneyimleyip hem de videoda sizinle birebir paylaşacağım. Doda Camp'ta birleşip Ash Knight tarzı slot dönebilirsiniz. Çok basit ve kolay gibi gözükse de bu level'larda iyi hız kazandırıyor. Sonra Mage'miz bizi Ancient slotuna transport ediyor. Evet, daha az X veriyorlar ama hız olarak işlemesine bakarsak hemen hemen aynılar. Bu ikisi arasında pek fark olmadığını düşünüyorum. Siz de düşüncenizi yorumlara yazabilirsiniz. En iyi level atlama yollarını birlikte inceleyebiliriz. Bu konuda her tür önerilerinizi bekliyoruz. Daha detaylı yolla bize ulaşmak isteyenler olursa mail adresimiz açıklama kısmında arkadaşlar. Sizden gelen önerilere göre video oluşturabilir. Mail adresimize gönderdiğiniz videolardan kanalımıza uygun olanları seçip yayınlayabiliriz. Sonra Mage'miz bizi trollere çekiyor ve biraz da burayı inceleyelim. Experience güzel, kırk dokuz level bir char'a hız kazandırıyor. Levelinize göre veya parti kesme ortalamanıza göre trollerin üst türlerine yönelebilirsiniz. Bakın, bu level için iyi bir kasma slotu olduğunu ve trollün gücünü char'ıma bir vuruşta öldürmesinden iyi ve güçlü bir slot olduğunu anlayabilirsiniz. Trollere geri dönüyorum ve bir süre izleyin ne kadar experience verdiğini ve level atlama hızını gözden geçir. Daha sonra da biraz Troll Warrior'a geçiyoruz. Daha sonra bir klasik olan Dervish, Apostle slotlarına bakıyoruz. Apostle ve üst türleri level ve parti gücünüze göre gidebileceğiniz, char'ınıza hız katan slotlardandır.
Bu videoda bir çırpıda görevler haricinde ilerleyebileceğiniz birçok slottan sadece birkaçını gösterdik. Kanalımız çok yeni fakat çok kaliteli ve yapay zeka içerikli olacak. Hızla yeni ileri düzey level slotları, para kasma ve kazanma yolları sizlerle paylaşılacak. Oyun hakkında bilgiler ile birlikte oyuncuların performansları, oyundan aksiyon sahneleri kanalımızda olacak. Ayrıca premium ve faydaları için çara neler kattığı ile ilgili de bir video gelecek. Şimdilik iyi eğlenceler ve eğlenceye devam, kanalımızı takip et diyoruz. Görüşmek üzere.